Konumuz paralı askerler. Diyeceksiniz ki hangi çağda yaşıyoruz Cüneyt Bey? Paralı askerler mi kaldı? Ne yazık ki paralı askerler yeniden hayatımızın tam ortasına girdi. Aslında onlar hep vardılar. Yani sadece 15 denizcimizin kaçırıldığı günlerde ya niye acaba o gemilerde paralı askerler korumadılar, neden koruma alınmadı diye sorular sorulmuyordu. Irak Savaşı'ndan itibaren adına Blackwater denilen ve farklı isimlerde karşımıza çıkan yapılarda bir anlamda savaşlar özelleştirildi. Emekli askerler tıpkı lejyonerler gibi yeniden silah altına geldiler. Bu sefer vatan millet Sakarya için değil, sadece duygusal para için. Ve bunlar kimi zaman Afrika sınırında gemileri koruyorlar, kimi zaman Libya gibi savaşlara katılıyorlar, kimi zaman Irak işgalinde suçsuz, günahsız insanları öldürüp Trump tarafından affedilecek kadar imtiyaza sahip olabiliyorlar. Milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Bir dönem Türkiye'de de tartışılmıştı. Acaba Sadat adında bir organizasyon paralı asker mi kuruyor, paralı asker mi örgütü mü kuruyor diye. Şimdi isterseniz bu konuyu Türkiye'de bilen değil, yapan bir isme soralım. Emekli bir astsubay Sinan Köroğlu. Şimdi Sinan Bey bu şirketi kurmuş ve de parayı kim verirse onları koruma yapıyor. Bayağı ağır silahlarla, tüfeklerle, işte bazukalarla, ne aklınıza gelirse. Ancak Sinan Bey tabii ki bu şirketi Türkiye'de kuramamış. Florida'da kurmuş. Son derecede ilginç bir hikayesi var. Gelin Sinan Bey'e soralım. Sinan Bey, nedir bu organizasyon? Nasıl işler? Paralı askerlik dediğiniz nedir acaba günümüz dünyasında?
Şimdi bunu etüt edebilmek için 20. yüzyıla dönmek lazım. 20. yüzyılda iki büyük savaş var. Bunlardan bir tanesi Vietnam. Amerika 50 bin asker kaybediyor orada. Diğeri Afganistan. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği 30 bin asker kaybediyor. Sonrasında kamuoylarından gelen tepkiyle alternatif yöntem arıyorlar ki bu yöntemin tarihi geçmişi de var. Bu adamlar aslında gölge ordular. Yani bahse konu ülkelerin ya da egemenlerin sair ülkelerdeki menfaatlerini, çıkarlarını korumak için oluşturdukları yapılar. Odaklanılması gereken bölge Orta Doğu. Orta Doğu'da öncesinde Afganistan'da var. Afganistan öncesinde Irak'ta var. Suriye'de var, Libya'da varlar. Bu bölgelerde faaliyet alanları, dolayısıyla orada icra ediyorlar, görevlerini icra ediyorlar. İlk başta Amerika'yı tarif etmek mümkün. Amerika Birleşik Devletleri bu yapıyı kullanıyor. Sonrasında Rusya, keza İngiltere, Ukrayna gemi koruma hizmetleri üzere Eritre'de kendilerinin kurdukları şirketleri bu bölgelerde konumlandırıyor. Onlardan faydalanıyorlar.
Sinan Bey, biraz tarihçesini anlatır mısınız? Ben Irak Savaşı'ndan hatırlıyorum. Blackwater adında bir güvenlik şirketi. Hatta o dönemin Savunma Bakanı Rumsfeld'in de yönetim kurulunda üyesi olduğu bir şirket. Irak işgalinde birebir aktif görev almış. Kimi sivillerin ölüm olayına karışmış. Hatta bu isimler Amerika Birleşik Devletleri'nde mahkum olmuşlardı. Cezaevinde olan isimler vardı ve Trump gitmeden önce, başkanlık sarayından gitmeden önce af çıkarttığı isimler arasında bunların da olduğunu biliyoruz. İlk ne zaman başladı bu özel ordular?
Tarihi döneme, tarihin eski dönemlerine dayanan bir geçmişi var bu yapıların. Roma İmparatorluğu'na bakmak lazım ama yine hızla 20. yüzyıla dönüyoruz. Şimdi bu yapılar, Irak örneğinden bahsedecek olur isek, Irak işgali esnasında 2003'te 450'ye yakın Amerikan askeri hayatını kaybediyor. İşgalin devam ettiği süre boyunca 2011 yılına kadar bu sayı 7000'lere kadar erişiyor. Sonrasında bir yöntem geliştiriyorlar. Diyorlar ki bir özel askeri şirketten faydalanalım. Dolayısıyla kamu baskısını hafifletelim. En nihayetinde bu askerlerin ya da paralı askerlerin naaşlarının ilgili ülkelere gitmesi tepki yaratmıyor. Bahse konu ülkelerin bahse konu coğrafyalarda menfaatlerinin korunması için ordularıyla sirayet edemeyecekleri noktalarda alternatif yöntem olarak bunlara başvurulur. Wagner bunlardan bir tanesidir. Suriye'de Rusya ordusu belli başlı bölgelerde müşterek operasyonlar yapar rejimle birlikte ama daha başka bölgelerde Rusya menfaatlerinin korunması ya da ülke çıkarlarının tahkim edilmesi için bu yapıdan faydalanılır. Geçen yıldı ya da 1,5 sene önceydi galiba. Amerikan Hava Kuvvetleri bir Wagner konvoyunu vurdu. 200'e yakın Wagner personeli o operasyonda hayatını kaybetti. Rusya'da bir tepki gelişmedi. Bunun hayatını kaybedenlerin tamamının Rus ordusundan olduğunu düşünün. Elbette ki tepki doğururdu. Yine böyle alternatif yöntemlere başvurmayan ama paramiliter gruplar üzerinden faaliyet yürüten ülkeler de var. İran'ı da buna örnek gösterebiliriz. Keza ispat edilmemiş olmakla birlikte Suudi Arabistan'ın da bu yöntemlere başvurduğunu Yemen'de ve Suriye'de ve dahi başkaca bölgelerde tespit etmek mümkün. Irak'ta zaten isim yaptılar. Blackwater var. Blackwater daha sonra adını değiştirdi. <clears throat> Irak'taki lekeyi silmek maksatlı akademi oldu. Arada bir X adını da aldılar ama en son akademide karar kıldılar. Wagner var.
Armor var, DynCorp var. İngilizlerin Ruslardan satın aldığı bir şirket de var, adını şu an anımsamıyorum. En bilinenleri bunlar ama tekrar söylüyorum, yani bu bahse konu şirketler özel askeri şirketler olarak tarif edilemez. Bana göre edilemez. Gölge ordulardır, alternatif ordulardır. Bahse konu ülkelerin sair ülkelerde, otoritenin olmadığı ülkelerde, iç çatışmanın hüküm sürdüğü bölgelerde menfaatlerini gözetmek için kullandıkları yapılar diyebiliriz. Bunun için şu da söylenebilir. İngilizler Libya'da bir operasyon yaptılar. Daha önce bir yerde anlatmıştım bunu. Çarpıcı bir örnektir. Libya'da iç savaş başladığı zaman İngilizler bizzat orduları vasıtasıyla oradaki vatandaşları kurtarmak için bir operasyon yaptı. O operasyonda helikopterleri vuruldu, inmek zorunda kaldı ve isyancıların eline geçtiler. İsyancılar da bu görüntüleri ilgili ülkenin aleyhine kullandı. İngiliz ordusu ile ilgili orada bir soru işareti belirir haliyle. Bunu ortadan kaldırmanın, bunu minimize etmenin bir nevi tırnak içinde komik duruma düşmemek için yapılabilecek yollardan bir tanesi de bu. Diğerlerini zaten saymaya da gerek yok.
Sinan Bey, mesela siz şimdi Türkiye vatandaşısınız ya da diyelim bir Türkiye vatandaşı ya da bir İtalyan gidiyor Afrika'da bir ülkede silahlarla neredeyse savaşa katılıyor ya da herhangi bir koruma yapıyor. Zaman zaman suç da işleyebiliyor. Bu ülkelerin hangisinin kanunlarına tabi? Yani doğdukları, tabiatında oldukları ülkelerin mi kanunları yoksa orada o eyleme gittikleri ülkelerin mi kanunları geçerli?
Bunun için Cenevre merkezli bir kuruluş var. DCAF, Silahlı Kuvvetlerin Demokratik Denetimi Merkezi. Onun deklarasyonuna, bildirimlerine bakmak lazım. DCAF bunun hukuki çerçevesini çizmiş. Demiş ki, özel askeri şirketler aslında sair ülkelerde, kendi ülkelerinde özel güvenlik şirketi olarak anılır nezaketen. Özel güvenlik personeli de yine aynı şekilde paralı askerdir. Yani ilgili ülkede, herhangi bir ülke olabilir bu, oradaki özel güvenlik yasasına göre tarif edilmiş bir şirketin uluslararası hukuk denkleminde karşılığı özel askeri şirket ve paralı askerdir. Hukuk bu gözle bakar. Yine DCAF özel askeri şirketlerin görev sahalarını, faaliyet sahalarını belirlemiştir. Birinci öncelik yüksek riskli bölgelerde koruma. VIP koruma da diyebiliriz. Misyon koruma görevi de diyebiliriz. Sonrasında istihbarat, sonrasında operasyonel faaliyetler ki çekince orada doğar ama Güney Afrika'da bir milli parkın korunması işi de özel askeri şirketlere teslim edilmiştir.
Diğer bir unsur da yasal çerçevesi bütünüyle hazırlanmış ve oluşturulmuş gemi koruma hizmetidir. Hukuk şurada bir soru soruyor. Bu yapılar görev yaptıkları, görev aldıkları ya da faaliyet icra ettikleri ülkelerde herhangi bir suça karışırsa nerede yargılanacaklar? Yine bunu yukarıda saydığımız ülkeler ve onların kullandıkları bu gölge yapıların faaliyet yürüttükleri ülkeler üzerinden okuyamayız. Yani Irak'ta suça karışan bir özel askeri şirketin hukuki manada hesap verebilirliği işgal altında olan bir ülkenin konumunun sorgulanmasıyla, statüsüyle de doğru orantılı. Öyle olunca da ne oluyor? Amerika ilgili yapının suça karıştığı öngörülen bölümünü alıyor, ülkesine götürüyor, orada yargılıyor ya da işte bunu paylaşıyor ya da paylaşmıyor. Ama mesele bu bundan ibaret. Irak'a bakmak lazım, Amerika'ya bakmak lazım, Amerika'nın Irak'ta neden var olduğuna bakmak lazım ve Irak'taki otoritenin kimin uzantısı olduğuna ya da kime hizmet ettiğine de bakmak lazım. Böylece hukuki sorumlu ya da suça karışmışlık bağlamında hesap verilebilirlik ortaya çıkar. Az önce altını çizerek söylemiştim. Yani DCAF özel askeri şirketlerle ilgili bir tanım yaparken gemi koruma faaliyetinin tüm hukuki gerekliliklerini tarif etmiştir diyorum ama orada da atıf şunadır. Birleşmiş Milletler Alt Komisyonu, Uluslararası Denizcilik Örgütü ve onun protokolleri var. ISPS kod gibi. Bu kodda dünya üzerinde 3 bölge tehlikeli deniz olarak, güvenlik seviyesi 3 olarak tarif edilmiş. Malezya, Endonezya, Tayland arası Malaka Boğazı, Aden Körfezi ve Nijerya, Lagos açıkları, Gabon Körfezi. Bu bölgelerde İMO, Uluslararası Denizcilik Örgütü özellikle şunu tavsiye ediyor. Şirketten şirkete bir hizmettir. Gemilerinizi korumak için bu manada yetkin ve yetiştirilmiş, eğitimli özel güvenlik şirketleri, tırnak içinde özel askeri şirketlerden faydalanın. Onların kullanacağı teçhizata kadar, teçhizat ve silaha kadar tarifi yapılmıştır. Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerin limanlarında kolaylaştırıcı hizmetler bağlamında tavsiyelerde bulunulmuştur. Bu ekibin gemiye ulaşmasında, gemiden alınmasında ve teçhizatlarının emanete alınmasında yardımcı olunuz gibi. Yine Aden Körfezi'ndeki deniz haydutluğu terör sınıfındadır. Görünen odur ki aynı şey Gabon Körfezi içinde yakın gelecekte söz konusudur. Terör örgütleri ya da Bu manada yani illegal yöntemlerle kazanç elde eden unsurlar bir başka unsurun faaliyetlerini kopya ederler. Kopyadan kasıt da şudur. Malaka Boğazı'ndaki yöntem Laos için düşünülmez ama Aden Körfezi'ndeki yöntem Gabon Körfezi için birebir uygundur. Gittikçe ilk başlarda gemiye çıkıp gemiyi sadece gasp edip gemicilerin nesi var nesi yok alıp giden bu insanlar şimdi beraberlerinde denizcileri götürmeye başladılar. Yarın bir gün bu haydutları organize eden ve onlara komuta eden, hiyerarşik yapısının altında bunları ezip onların üzerinden beslenen terör örgütlerinin de Gabon Körfezi'nde köşe tutacağı, başları tutacağı da açıktır. Bu da beklenmelidir.
Sinan Bey çok çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, gelin isterseniz bu işin askeri boyutunda emekli bir Tuğgeneral'e, Fahri Erenel'e soralım. Fahri Bey, bu askerler, özel paralı askerler hangi şartlarda, nerede, nasıl kullanıyor acaba?
Evet, paralı askerler dediğimiz özel askeri şirketler ve bir de kiralık askerler diye iki statüye ayırmak gerekiyor. Buna ilişkin esasında uluslararası birçok hukukla ilgili girişimler olmasına rağmen bu girişimler bir sonuç alamamıştır ve dünyada gerek kiralık askerlerin gerekse özel askeri şirketlerin kullanımları giderek artmaktadır. Bunların yapmış olduğu çatışma alanlarındaki savaş suçları, İnsan hakları ihlali dahil olmak üzere silahlı çatışma hukukuna aykırı birçok eylemleri bulunmaktadır. Ancak herhangi bir devlet tarafından üstlenilmediği için uluslararası ceza mahkemelerinde de karşılığı bulunmamaktadır. Bu yüzden özel askeri şirketlerin veya kiralık askerlerin yapmış oldukları bu ihlallerin karşılığının mutlaka alınması gerekecektir. Aksi takdirde bu giderek yerleşik bir düzen haline gelmektedir. Bugün Afganistan'da, Irak'ta ve Afrika'da birçok bölgede soykırım kapsamına girebilecek çok önemli suçlar işlemektedirler ve bunlar gerçek anlamda araştırılmadığı için ve uluslararası hukukta da tam karşılığı bulunmadığı için ciddi bir şekilde insan hakkı ihlaline yol açmaktadır. Başarısız devlet dediğimiz ülkesine sahip olamayan devlet sayısının giderek artmış olması ve bunun dışında özelleştirme dediğimiz bir kısım önemli devletin yürüttüğü konuların diğer şirketlere verilmesinin giderek yaygınlaşmasıyla birlikte ki dünyada Soğuk Savaş sonrası dönemde 6 milyondan fazla KGB ajanları dahil asker fazlalığının ortaya çıkması bu tür yapılara devletlerin yönelmesine de neden olmuştur. Bunlar başlangıçta kiralık askerlerken daha sonra bunlar normal bir anonim şirket haline gelmiştir.
Ancak sayıları giderek kontrol edilemez bir hale gelmektedir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok bölgede kullandığı 100'den fazla askeri şirket vardır ki bunlara ödemeleri 60 ile 100 milyar dolar arasında değişmektedir. Bunların sadece kendi ülkesinden değil, diğer ülkelerden gelen askeri şirketlere de yer vermektedirler. Ve riskli olan bölgelerde Birleşmiş Milletler'in konvoylarının korunmasında, hapishanelerin korunmasında ve benzeri gibi birliklerin riske edilmeyeceği yerlerde özel askeri şirketlerin kullanıldığını görüyoruz. Bunun dışında değerli maden yatakları ki örneğin Afrika'da elmas madenleri, petrol yatakları, Irak'ta yine petrol yataklarının 147 ayrı petrol yatağının korunması da özel askeri şirketlere verilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Körfez Harekatı'nda ve 2003 yılındaki Irak Harekatı'nda kullandığı asker sayısının neredeyse %50'sini özel askeri şirketler oluşturmaktadır. Özel askeri şirketler tabii tek boyutlu olarak çatışma alanında çatışan veya koruma sağlayan unsurlardan ziyade 3 kategoriye ayırmak gerekiyor. Danışmanlık yapanlar, lojistik destek sağlayanlar, bizzat çatışma alanında muharip olarak çatışmaya katılanlar şeklinde.
Fahri Bey, çok çok teşekkür ederim.